Evet, analizlere devam ediyoruz. Bu sefer biraz değişiklik yaptık. Abla kardeş. Ben anlatacağım. His gelirse söyleyecek. Kişiye özel. Şamil Topal devam ediyoruz. beş yüz otuz altı doğum sayısı bire dokuz gelmiş. bir neydi? Ego, nefis terbiyesi. dokuzda maneviyat, uhreviyat. Ne yapacak? Nefsini terbiye edecek. E, maneviyatını yükseltecek. beş var. Ana sayıda beş. Hak adalet konuları ile alakalı sıkıntı yaşama olasılığı verir. Ya haksızlığa uğrar ya haksızlık yapar. üç var. Kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda el becerisidir. altı var. Takıntı tabuluk verebilir. Olmazsa olmazlar. Aynı zamanda sorumluluk sahibi olduğunu gösterir. altıncı his kuvvetli. I Q yüksek. Huzuru maddiyatta bulduğu gözüküyor. Olur da yetki ve iktidar verilirse bunu insanların hayrına kullanmanızı tavsiye ederim. Mustafa Çin yüz otuz dört doğum sayısı dokuza iki gelmiş. dokuz maneviyat, uhreviyat, iki de karşılıksız alıp verme, cömertlik. Ne yapmak gerekiyor? Cömertlik yapa yapa maneviyatını yükseltmek gerekiyor. bir var, liderlik verir. Aynı zamanda ego da verebilir, oraya dikkat. üç var, kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda el becerisidir. dört var, sosyallik verir. Ana sayı sekiz, filozof karizmalık verir. E, huzuru bulduğunuz yer kalp çakrası, sabır, sebat, sevgi, e, saygı sevgiden daha önemlidir sizin için. Yani sevgi olmazsa olabilir fakat saygı mutlaka olması gerekiyordur. E, altıncı his gayet kuvvetli. Var mı?
Bu arkadaşın babası yaşıyor mu? Yaşıyorsa babasıyla iyi geçinmesi gerekir diye his geldi.
Evet, babanız yaşıyorsa onunla iyi geçineceksiniz ki zaten e, ferah yaşamanın e, karşılığı atayla iyi geçinmektir arkadaşlar. E, ki zengin olmanın yolu da buradan geçer. Fahri Ekinci iki yüz yirmi beş doğum sayısı ikiye altı gelmiş. iki nedir? Cömertliktir. Karşılıksız alıp vermedir. altı da sorumluluktur. Hem aileye karşı hem bütün insanlara karşı sorumluluk verir. Ne yapacaksın? Sorumluluklarından kaçmayacaksın ve cömert olacaksın. E, ikiler var. Rahatına düşkün, lüks yaşam ve harcasınlık veriyor. Ekstradan ses tonunuz çok etkili olması gerekiyor. E, bilmiyorum mesleğiniz nedir? Ses tonuyla alakalı olabilir. beş var. Hak adalet konularıyla alakalı sıkıntı yaşam olasılığı verebilir. Ya haksızlık yapar ya haksızlığa uğrar. E, eğlenceyi de seviyor olabilirsiniz. Ana sayı dokuz. E, bu da maneviyat, uhreviyatlık veriyor. E, altıncı his kuvvetli, şamanik özellikler var. Huzur bulduğunuz yer sizin de kalp çakrası, e, sevgi, sabır, aynı zamanda saygı çok önemli. Sevgi olmazsa olur ama saygısız asla. E, evet, bu kadar herhalde bunun hissi yok. Var mı?
İbrahim Yavuz, e, hem Ra'lık var hem on dokuzluk var. Bu iki videomu dinleyin. Ra ve on dokuzlar hakkında videolar var. Sayfanın çok çok aşağısına inmeniz gerekiyor. iki yüz otuz beş doğum sayısı. üçe dört gelmiş. üç neydi? Ortaya bir şey koymaydı. Kimsenin yapamadığını yapmaydı. dört de sabır, sevgi. Bu yapacağınız şeyi sabırla ve sevgiyle yapacaksınız ve insanların da hayrına olması gerekiyor. Yok.
Tamam.
Söyle, sıkıntı yok gelen hissi.
Bu arkadaşın da çocuklarla daha iyi anlaşıp şefkatli olması lazım.
Evet, çocuklarla aranızı iyi tutun. Öyle mesaj geldi. iki var, rahatına düşkünlük, seçen ve harcasınlık verir. üç var, kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. beş var, hak adalet konularıyla alakalı sıkıntı yaşama olasılığı verir. Ana sayı bir. E, bu da nedir? Egodur. Aynı zamanda e, liderliktir. Ego varsa oraya dikkat edin derim. E, huzuru bulduğunuz yer e, arkadaş ortamı, sosyal çevre. Meral Bakır, e, sekiz yüz altmış sekiz doğum sayısı, üçe dört gelmiş. E, bu arkadaş da aynı geliş kulvarı, çok enteresan. E, üç neydi? Ortaya bir şey koymaydı. Kimsenin yapamadığını yapma. dört de e, sabır, sevgi, kalp çakrası. Yapacağın şeyi sevgiyle yapman gerekiyor ve insanların da hayrına olması gerekiyor. sekizler var, filozof kontestlik verir. E, altı var, takıntı tabuluk verebilir. Olmazsa olmazlar. E, aynı zamanda sorumluluk sahibi olduğunuzu da gösterir. Ana sayı dört, bu da sosyallik verir. E, sizde Ra var. Ra videomu dinleyin. Huzuru bulduğunuz yer arkadaş ortamı, sosyal çevre diye gözüküyor. Zehra Nur Tekin. Bunun var mıydı Meral? Yok.
Olmadı.
Ee, Zehra Nur Tekin sekiz yüz on bir doğum sayısı dokuza altı gelmiş. dokuz neydi? Maneviyat, uhreviyat. altı da e, ailedir, sorumluluktur. E, ne yapacaksın? Sorumluluklarından kaçmadan maneviyat yükseltme. sekiz var, filozof kontestlik verir. E, üç tane bir var, ana sayı da üç. E, bu da liderlik verdiği gibi ego da verebilir. Oraya dikkat.
Ama daha çocuk.
Evet, çocuk da işte şimdiden söyleyelim. <laughs> Ona göre büyüyünce. E, umarım annesi e, bu kısmı telefonunuza çekin.
Heveslenme oluyor.
Yani bu videonun bu kısmını ileride çocuğunuza dinletin. E, şamanik özellikleri var. Ra'lık var. Ra videomu dinleyin. E, huzuru bulduğu yer maneviyat, uhreviyat. Aynı zamanda ses tonu etkili olabilir. Mesleğini ses tonuyla alakalı da yapabilir. Evet, bu videoyu kapatıyorum. Tekrar geliyorum.